Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 11. haftasında Alanyaspor'la karşı karşıya geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı için tribünlerde yapılan koreografi alkış topladı. Galatasaray, Alanyaspor'u konuk etti. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda yapılan koreografi alkışları topladı. Cumhuriyet'in 100. yılı için 3 ayrı tribünde yapılan koreografi alkışları topladı. Bazı taraftarlar bu anlarda tribünde duygusal anlar yaşadı. Galatasaray'da kapalı tribünde Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı için hazırlanan özel logo yer aldı. Sarı Kırmızılılar Güney Tribünü'nde, "Biz Cumhuriyeti böyle kazandık" açılı pankartla birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının görsellerine yer verdi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için hazırlanan koreografide son olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün yer aldığı dev bir pankart açıldı. Sarı Kırmızılı tribünler dev şölen sonrası, "Mustafa Kemal'in askerleriyiz" tezahüratı yaptı. Galatasaray tribünlerinde yapılan koreografide Mustafa Kemal Atatürk'ün "Efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" sözü yer aldı. Bu sırada stadyum hoparlöründe Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşmaları taraftarlara dinletildi.